Müjdat Gezen, En enflasyon. Ben uzun yıllardır Uganda'nın bir köyünde yaşadığım için ülkemdeki ve Avrupa ülkelerindeki enflasyon durumlarından pek haberim olmuyor. A K P'nin ileri gidenlerinin söylediklerine göre Avrupa'da bizden çok daha ileriymiş enflasyon. Doğrudur. Çünkü bu hükümet ve A K P ekonominin kitabını yazmış bir şeydir. Neyse yani, kelimeyi tam bulamadım. Avrupa'da bir poşet artıkın yüz elli avro yerine yedi yüz elli avroya doluyormuş. Elektrik ve akaryakıt fiyatları da almış başını gitmiş. Bizi yönetenler yalan söyleyecek değil ya. Durum böyleymiş Avrupa'da ve dünyada. Ben de dün memlekete döndüm köyden. Ufak bir araştırma yapayım dedim. Çünkü elektrik fiyatları o kadar zamlanmış ki ödemeyenin elektriğini keseceklermiş falan yani. Ben bu işi çok merak ettim. yetmiş dokuz yıllık arkadaşım Erden otuz beş yıl İsviçre'de yaşadı. Elektrik meselesini ona sordum. Bir kere elektrikler kesildi. Hükümet önceden bize haber verdi. Evinde elektrikli hasta aleti kullananlar varsa jeneratör göndereceklerini söyledi. Bunun dışında ben hiçbir nedenle elektrik kesintisine tanık olmadım dedi. Erden'e inanırım. Bizimkiler nasıl olsa yalanı peynir ekmek gibi söylüyorlar. Ayrıca Hollanda ve İsveç'te de bir araştırma yapayım dedim. Damadım Deniz, Hollanda doğumlu, kızım Elif de çok uzun yıllardır orada yaşıyor. Deniz'den rica ettim. Şu enflasyonu benim için bir araştır dedim. Telefon etti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki arasındaki bir yılda yıllık enflasyon yüzde altı nokta dört. Abimin kızı İsveç vatandaşı. Ona sordum İsveç'in durumunu. Elektrik faturasını ödeyemezseniz elektriğinizi kesiyorlar mı diye. Güldü. Amca öyle şey olur mu? Hükümet faturasını ödeyemeyene maddi yardım eder, borcunu ödeyebilsin diye dedi. Abimin kızı Sema'ya yine sordum enflasyon durumunu. Amca son otuz yılın en yüksek enflasyonuyla karşı karşıya İsveç dedi. yüzde dört nokta birmiş yıllık. Yıllık dedim ha, şaşırmayın sakın. Ben garibanım. Uzun yıllar Uganda'nın küçücük bir köyünde yaşadığımdan dünyadan haberim yoktu. Ama bu işin sonunda anladım ki Almanya bizi kıskanıyor. Science Politik. altmışlı yılların başında duymuştum bu sözcüğü ilk kez. Science Politik. Fransa'da Sorbonne Üniversitesi'nin politikacılık eğitimi veren bölümüydü. Başka ülkelerde de salt bu eğitimi veren okullar varmış. Bizde Mülkiye yani Siyasal Bilgiler Fakültesi var. Kaç politikacımız buradan mezun oldu onu bilemem. Tıpkı Science Politik'ten kaç Fransız siyaset adamının çıktığını bilmediğim gibi. Ama sanıyorum bu işin bir mektebi olmalı. Hani ikide bir deriz ya, oğlum bu işin mektebi var, git orada oku diye. Normali de bu. Yoksa ben heves ettim olduğuyla olmadığını yıllardır görüyoruz. Olmuyor işte.
Diplomasi dili nedir, politik yaklaşım nedir, bu bir meslek midir değil midir bilmiyoruz. Önüne gelen arkası kuvvetli olan politikayla direkt olarak uğraşıyor. Bu da yetmezmiş gibi bizim hayatlarımızla ilgili kararlar veriyorlar. Yani halk tam bir deneme tahtası konumunda. Söylüyorlar, yapıyorlar, yanılıyorlar, özür diliyorlar, olup bitiyor. Bir de ünlü sözümüz var. Özür dilemek erdemdir diye. Anlayın. Bakın ne kadar erdemli politikacılarımız var. Hiç şüphesiz gerçekten bu konuda bir eğitimi olmadığı halde bizim meslekte olduğu gibi alaylı ama çok yetenekli ve dürüst siyaset adamlarımızı bu söylemimin dışında tutup haklarını teslim ediyorum. Aksi haksızlık olur. Müjdat Gezen.